Eskiler adettendir. Hafızlara abdestsiz dokunmazlarmış, sarılmazlarmış. Kur'an var onda diye. O kadar kıymet verirlermiş. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri meclisine bir hafız geldiğinde kendisinden yukarı oturturmuş. Sevenleri sorduğunda ya efendim siz koskoca bir alimsiniz. Bu gelen tüysüz bir delikanlı, daha sakalı çıkmadı. Niye kendinden yukarı oturtuyorsun? Siz hiç Kur'an'ın yere konduğunu gördünüz mü dermiş. Hafız bu kadar kıymetli. Şu anda yaptığımız her iş, tuvalete girip çıkmanız bile size sevap olarak yazılıyor. Top oynarken size sevap yazılıyor. Uyurken size sevap yazılıyor. Güreşirken, koşuşurken size sevap yazılıyor. Siz burada 7 gün 24 saat hiç boşluksuz ne yapıyorsanız yapın, sağ tarafınızdaki melek durmadan yazıyor. Yoruyorsunuz onu yani. Yoruluyor yazmaktan. Ama o yazdıkça mutlu oluyor. Çünkü Allah memnun oluyor. Allah'ın şu anda yeryüzünde en sevdiği kulları sizlersiniz beyler.